Hele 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 Adanalı, gel yanıma gadalalım. Çifte telli çalıyor, kalkın da oynayalım. Poponu dön. Hele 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 Antepli, gel yanıma deli tatlım. Çifte telli çalıyor, kalkın da oynayalım. Nehir hadi şeyi söyle, sıra bana geliyor söyle. Hadi. Abim damat oluyor. Söyle. Gel bana güzel kız, kalbimi çalan hırsız. Nehir. Nehir. Eller havaya, pam pam pam, haydi halaya. Bir öpücük at hadi. Öpücük at bir tane halaya. Oh ne bir de. Hadi popoyu salla popoyu. Oh.
Bir tane bana öpücük ver bir tane. Bir tane bana öpücük ver. Bir tane öpücük ver bana.
Popoyu salla hele bir Nehir. Nehir bir popoyu salla hele. Hadi. Bir tane.
Bir tane öpücük. Öpücük ver. Bir tane öpücük ver.
Hadi bir duduş ver canım. Hadi.
Kız.
Hadi.
Bir tane öpücük ver. Duduş ver. <laughs>
Bir daha ver.
Koyma burnuna.
<laughs> Bir daha ver.
Bir tane daha. Bir tane daha duduş ver. Duduş. Duduş.
<laughs>
<laughs>
Beş.
Ay ay.
Bey. Bey. Bey.
Hmm.
Bey. Bey bey bey.
Çiçek.
Çekirdek.
Çıkar bana.
Çekirdek.
Çıkar bana de Nehir.
No.
Nok.
Nehir, Cihan nereye gitti?
Gitti.
Nereye? İstanbul'a mı?
İstanbul'a gitti.